Hop! Bir şey vurdu galiba la.
Çek lan çek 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 çek. Çek.
Ne vurdu Murat abi?
Yan rol. İyi niyetli ezik karakter. Esas kıza aşık. 20 bölüm sonra tekerlekli sandalyeye mahkum oluyorum. 3 sezon sürse oturduğum yerden para kazanırım. Olay bu.
Çok küçük o, at sen onu oğlum. At at at.
Sağ gitsin.
At abi at. Küçük o at.
At diyorsun da Sadi yem gitti. Yeni yem lazım.
Muratçım yem iyi ama ona bir tek büyükler gelir kardeşim. Sal sen onu. Kaptırırsın.
Vallahi bu işler belli olmaz teyzemin evladı. Bakacağız, deneyeceğiz.
Hadi rastgele.
Anam bir şey tuttum.
Bravo Ece, beni tuttun. Oltalar dolandı gitti iki oltada ya.
Çok özür diliyorum, ben bilmiyorum da ondan.
Neyse ya, belki de ben seni tutmuşumdur. Zaten ben seni çok tutuyorum.
Ben de seni çok tutuyorum kanka.
Lan! Lan! Lan!
Allah! Çok büyük bir şey geliyor lan.
Ha?
Aa! Çok büyük lan! Ulan! Ulan ben bunun sınavını göl başında vermiş adamım lan. Sen kim köpek balığısın? Gel. Gel lan gel.
Ne çıktı Ahmet?
Klişe. Klişe çıktı sadece. Bu ne lan? Allah, bu mudur yani ya? Allah'ım çizgi film mi çekiyoruz ya? Yürü git.
Patron geldi.
Oturun oturun.
Patron değilim ben, öyle yardımcı gibi bir şey. Sayısal oynarken üzerimde nakit olaydı Ahmet'e borçlanmayaydım. Gelirler şimdi, gelirler.
Yerim seni ben, geliyorum yavrum.
Bu kötü giyineni. Ama şeytanlık esas bunda.
Otur, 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 otur.
Gelmiyor mu ya?
Süsleniyor. Yalnız dişleri yaptırırken damağı kestirmeyeydim, iyiydi. Acayip apse yaptı. 100 milyon doların var, sor mutlu musun? Mutsuzum.
Kalk kalk. Bu öteki patron. Toplantıya girerken çıkarken alkış ister, kızdırmayalım.
Ne yapıyorsun yavrum? Şimdi arkadaşlar hemen bir gündem alalım. Biz ekip olarak uzun zamandır bu anı bekliyoruz.
Emrettiğimiz gibi Soğuk Yenen Yemek adlı paravan yayın şirketimiz kuruldu mu?
Evet efendim.
İyi, iyi.
Güzel. Sadi, arkadaşlarımıza diğer emirlerimizi ilet yavrum, hadi.
Sadi, emirlerimizi yerine getirdikten sonra gel. Otur.
Şirketi kuruldu mu arkadaşlar?
Evet.
Güzel.
Şimdi gidin UEFA'ya verin bütün paramızı. Şampiyonlar Ligi'nin yayın haklarını satın alın.
Bravo efendim. Çok kar getirecek bir hamle. Daha sonra ihaleye çıkar, en yüksek bir kanala satarız.
Yok yok hacı, kimseye satmayın, boş ver.
Biz mi yayınlayacağız? Kanal mı kuruyoruz?
Yok.
Kanallara satmazsak yayınlanmaz ki maçlar.
Evet.
Evet. Evet. Otur lan. Gaza gelme hemen.
Arkadaşım ben niye kurt adam oldum ya? Niye her defasında en tırt şey beni buluyor Kont Ahmet?
Senin yine iyi Murat abi. Ben dayımın mezarına gittim, rahmetli dayımın, zombi olarak çıktım. Hayır, guslüm de vardı ama.
Ulan bir susun be. Ecevit bacım, seçtin mi? Hangimiz ısıralım seni?
Sadi, yaslıyor musun lan?
Zombilikte öyle şeyler yok Murat abi.
Yani aranıza alın derken bunu kastetmemiştim ben ama. Bilemedim ki şimdi hanginiz daha iyi.
Bak ben sana diyeyim, kurt adama sen daha rahat adapte olursun. Gördüğüm kadarıyla öyle elzem bir epilasyon derdin yok. Ayda bir defa muayen günümüz oluyor. O senin için bir sıkıntı yaratmaz.
O bana koymaz.
Ben de öyle düşünmüştüm. Olayımız bu. Bir tane de mottomuz var. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Bu mottoyla geçen cuma şafak vakti Bella'yı da renklerimize kattık.
Hoşuma gitti.
Ahmet Sümye niye bana bir bok olmuyor ya? Ben niye dönüşemiyorum kardeşim ya? Ha böyle filmlerde görüyoruz bazen bir gün iki gün sürüyor. Acaba öyle bir şey mi ya? Hemen olmuyor mu acaba?
O filmler yalan abi. 10 saniyede dönüşüyorsun normalde.
Hakikaten ha abiler. Bu adamı biz 2 haftadır ısırıyoruz. Bir tek konuşması dönüştü. Başka bir şey olmadı, ben anlamadım yani.
Şimdi ben hepiniz ısırdınız, bir tek bu Murat Uşağı ısırmadı. Acaba ondan mı? Murat Sümye'yi bir ısırır mısın?
Salih, prensip olarak erkekleri ısırmıyorum. En son denememde vücudumda olan fizyolojik değişiklik beni kıllandırdı.
Ulan Murat, ölümsüz oldun, doğaüstü varlık oldun. Yalnız şu homofobini bir yenemedin güzel kardeşim ya. Homofobik kurt adam ne?
Toprakçı zombi ne lan? Sadi, defonu kullanacağım kardeşim, kusuruma bakma paylaştığım için. Bunun geçen gün karşısına 3 tane adam çıkmış. Normalde ne yapması lazım? Yemesi lazım. O ne yapmış? Ceplerine parayı koymuş, memleketlerine göndermiş. Niye? Niye? Hemşerim diye. Hemşerici zombi mi olur lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Murat abi. Biz zombi olduk diye geldiğimiz yeri unutanlardan değiliz abi. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hemşeri hemşeriyi Zombilikle kovalarmış. Adamlar Samsunluydu. Biz de çarşamba çocuğuyuz, yanlış olmaz.
Arkadaşlar bana bir konsantre olabilir miyiz? Bana odaklanın, ne olacağıma karar veriyorduk.
Kız, vampir ol sen vampir.
Ya.
Tipin bunlar gibi kayık değil senin. Kurt adamın artık geleceği parlak değil. Son 5 senedir yapılan filmlerin hepsinde bunlar vampirlerin yancılarıydı. Vallahi bak. Zombi desen arada bir moda oluyor. Ondan sonra da filmi falan yapılmıyor onların ya. Vampirlerin her dönem gideri geçerliliği var güzelim, gel.
Twilight diyorsun.
Aynen. Terbiyesiz.
Murat bak bak hele buraya bak bak sana en güzel yerini aradım paçadan ha bunu bir ısır bunu bir ısır.
Salih, Allah'ın adını veriyorum bir sus ya.
Sadi, zombilik hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bizim kafamız çok rahat Ecevit Hoca, öyle söyleyeyim sana.
Bak kafa rahatlığı önemli.
Şimdi mesela istediğin zaman yatıyorsun, istediğin zaman kalkıyorsun, kafana göre ne istiyorsan onu yapıyorsun. Kimse senden bir şey beklemiyor, zaten senin kimseye faydan yok. Öyle işte ekip halinde geziyorsun. Senden olmayanlara grupça saldırıyorsun, ısırıyorsun, bu yani.
Ay popçular gibi ben severim zaten onları. Kafam karıştı ya, ben ne olsam. Sadicim, sen yine de bir adım geri dur, ben huylanıyorum çünkü.
Pardon bacım.
Murat bak bak ha buraya sana terbiye yaptım Allah aşkına bunu bir ısır. Bunu bir ısır.
Salih, bak hayvan olduğumun altını çizerek söylüyorum. Terbiyemi bozmak istemiyorum .org/AMK.
Isırmıyor musun?
Bu ne ya?
Uy gerildim ya da.
Ya aslında hepinizin artıları da var, eksileri de var. Bilemedim ben ya.
Bana hırlama. Sen de seç artık birini. Birimizi seç artık.
Şöyle mi yapsak acaba? Aynı anda üçünüz birden ısırsanız? Hem denenmemiş bir şey de olur. Bir insanı hem vampir, hem kurt adam, hem zombi aynı anda ısırırsa hep ne olacağını merak etmişimdir.
Vallahi ben rahat bir adamım. Arkadaşlar da çekinmezlerse emerim.
Lan ne çekineceğim? Ben de ısırırım.
Vallahi biz de ısırırız da biz ısırınca koparıyoruz, yiyoruz bacım. Ona göre.
Olur olur.
Ben de yolarım.
Salih abi sen dur.
O zaman afiyet olsun gençler. Buyurun bakalım. Ulan bana hırlama. Hadi. Yiyeceksen ye. Gazeteyle vururum vallahi.
Öyle hıra gerek yok. Hepinize yetecek kadar var. Tamam, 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 tamam. Haydi.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Oy üçünüz birden ısırdınız da ha bu mu çıkıyor? Beni ısırmayın. Haçan komşular haçan.
Bu ne? Lan? Vampirim lan ben. Gidiyorum ben.
Sadi, hadi kardeşim biz de kaçalım.
Bu ne lan? Sadi bu taraftan oğlum hadi gel. Şuurunu kaybettin hadi Sadi yürü Allah aşkına ya.
Ne oldu ki ben neye benzedim ya? Aman ha oğlum ya. Vay anasını satayım ya.
Previously on Works Forces.
İşler güçler öncesinde.
Onur abi. Fıtı fıtı fıtı. Abi neredesin? Annem merak etti.
Bırak anne baba, ebeveyn onlar. İşlerine merak etsinler.
Annem beş parasız ayrı eve çıktı star olacağım diye. Kim bilir hali nicedir diye ağlıyordu ben evden çıkarken.
Ben de özledim cefakar annem babamı, top annemi. Hatta seni bile yarım akıl kardeşim. Ama benim star olmam süper. Anıma yazılmış bir kere.
Abi. Anam çorba yolladı.
Bırak şimdi çorba Mesut. Benim süper fikrim ne? Benim kardeşim.
Nasıl yani?
Ülkemize yapılan dizi projesi var Mesut. Sen ve ben ikimiz oynuyoruz dizide.
Anlamadım abi.
Neyini anlamadın oğlum? Kendi ismimizle kendimiz oynayacağız dizide. Sette ayakta mesleğe başlayan. İki sıra meslek olmadı hikayesi. Ama kendi ismimizle Onur Mesut Aydemir'le.
Aman abi olur mu ki öyle şey?
Her şey kafamda Mesut. İlk konu üçüncü sırada ne olacağını biliyorum. İlk bölüm çok önemli. Süper esprilerim var. İlk bölümde Mehmet abi bana döş kapalı alacaksın değil mi? Diye bir taklit yapıyorum. <laughs> Çok komik olacak, çok. Tek başıma yaparım ama Cem Yılmaz'ın emeğini oynamak istemiyorum. Yeni evlendi adam. Çocuğu da oldu. İhtiyacı vardı şimdi gariban.
Bilemedim ki abi.
Senaryom bile hazır. Fıstırmak diye bir hareket geliştirdim. Üçüncü bölüm sızacağız zaten. Sana filmden doktor mimarlıkta yazdım kendime. Ama Mesut gizlilik çok önemli. Çok önemli. Allah Allah. Kim yaptı bunu acaba?
Abi bunlar da sektörden duydular mı ki acaba?
Bu kazma aldıysan ne olur Mesut? Hatta hatırlat bunlar küçük bir rol verelim. <laughs> Şu bıyıkları takacağım zaten. Bana ara bir set yapalım da arada bir tokatlayayım ya. <laughs> Ne bakıyorsun lan?
Ya arkadaş ben anlamadım ki ya. Her 3 ayda gelip bunu kontrol mü edeceğiz biz?
Yok be oğlum. Tahminen son kontroller. Hem Cemcir?
Aynen Johnny aynen. 3 vakte kadar sette, 4 vakte kadar sinemalardayız nokta net.
He. O zaman şimdi çıkarıp götüreceğiz senaryoyu.
Yok be oğlum. Kokusunu içimize çekip sonra tekrar toprağa be.
Allah Allah ya senaryo gömmek diye benim bilmediğim sektörel bir tabir mi var anlamadım ki. Hayır yani orman burası. Şimdi bir tane yabani hayvan gelecek, eşeleyecek, kapıp götürecek senaryoyu, uğraşacağız ondan sonra. Orman la bura.
Sen de amma konuştun Sadi Behlül Temuçin. Cengiz Han yok mu? Onun diğer adı Temuçin, ondan şey ettim.
İzah etme la.
Onu diyorum işte. Az kaldı oğlum, son bir kontrol gibi düşün Sadi. Sinemadan biraz uzaklaştık. Belki bizi gaza getirir, motive eder. Yoksa evim sensin biliyorsun.
İyi hadi öyle diyorsanız öyle olsun.
İyi hadi bakalım. Ben güvenlikteyim.
Ben de ameliyatlıyım.
Ben o zaman şey yapayım diyorum ya. Ben bir doğmayayım, siz benim sikin. Ha? Belki size faydası dokunur. Olmaz öyle. Herkes kazmayı küreği alacak, girişecek. Numara yapanın kürekle omurunu zedeler, onurunu kırarım. Anladın?
İyi nasıl yapıyorduk hadi.
Güzel soru. Şu taşları kerkerez alırsak buradan 10 adım sayıyoruz. Karşımıza çıkan ağaca sırtımızı veriyoruz. 6.75'te oradan sayıyoruz. Duruyoruz, kazmayı yere vuruyoruz. Sapını bir pergel hassasiyetiyle 360 derece çeviriyoruz. Ortasındaki toprak öbeğini alıyoruz, kazıyoruz. Olay bu. Bunu mütemadiyen tekrarlıyoruz. Hadi.
İyi hadi tamam. Hadi. Bura mı çizgi tam?
Tamam işte. Solla.
4.
1, 2, 3, 4, 5.
O ne lan?
Ana! İnşaat bu. Ormana ne oldu?
Anam! Senaryo gitti ya la.
Anam gül gibi senaryo gitti ya la.
Ormanda gitmiş ya.
Bana bakayım. <laughs> Anam gül gibi ormanda gitti ya la.
Söyle Nazmı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış.
Feride kırgın ne lan?
Söyle Nazmı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış.
Al geri, al geri. Çıkmaz burası, al geri.
Sensiz hayatım olur kış.
Feride kansız çıkmazı ne lan?
Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen.
Çift şeritli yol burası ya. Aylardır git gel yapıyorum.
Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen.
Ha. Soğuk. Ay. Sıfırı tükettik, hadi bakalım.
Sana fedadır canım bak, kaçma benden bucak bucak. Sana fedadır canım bak, kaçma benden bucak bucak.
Lan organize mi oldunuz lan? Bu ne bu fotoğraf ne? Sen lan! Ne elini kolunu kırarım senin. Elini kolunu kırarım. Yat!
Pişman olursun çabucak. Canımın Ta içisin sen, nasıl severim bir
Bir kadına yönelik şiddet olayının haberini verelim. Ahmet Kural, sevdiceği Feride Gansız'ın kalbini kırdı. Yaptı bunu. Feride Gansız'ın burun kıkırdağını kütlettiği, kulağını koparttığı yetmedi. Şimdi de kalbini kırdı. Tüm Kütahya sessizliğe boğuldu.
Ama ben tam Kütahyalı sayılmam. Ankaralıyım.
Ankara'yı söylemiyorum bile.
Ben dahi anlamındaki deyim, herkes tanır kimse anlamaz. Ben de bilmem niye böyleyim, silsem cümleden anlam bozulmaz. Ben dahi anlamındaki deyim, o aşkta sevgide uzağında. Sanmayın ki bu benim seçimim, ayrılık benim tasarımımda. Murat! Neredesin la?
Buradayım teyzemin oğlu, buradayım.
Nerede la?
Ki'nin olduğu tarafa gel. Ki.
Ki'nin orada mısın? Ki nerede ki?
Ben o bitişik yazılan kiyim, daima en sonda hep yapışık. Derler ki güya ilgi ikiyim, ilgi ve ben biraz karışık. Ben bitişik yazılan kiyim, hayal kırıklığıyla kol kola. Seninki onunki bizimkiyim, kim çekerse giderim o yola.
Biz bitişik yazılan kiyiz, hayal kırıklığıyla kol kola. Seninki onunki bizimkiyiz, kim çekerse gideriz o yola.
Ben öyle şarkı türkü bilmem sayın abiler. Fıstıkçı Şahap ben. Sert ünsüzüm ben. Yanıma ünsüz gelirse kendime benzetirim. Ama ünlü biri gelirse yumuşarım. Benim adım Fıstıkçı Şahap. Ezberci eğitimin dayattığı bir notasyonun ürünüyüm.
Şahap senin memleket Kilis miydi lan?
Bir saniye abi. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman D, D veya çoğul ekleri gibi anlaşılır olmayacağım. Hiçbir zaman.
Lan bırak tamam, manyak mısın nesin sen ya? Ezberci eğitim ne, notasyon ne?
Davut ney, kız ney, şah ney, Mansur ney, süpürge ney efendim?
Ya ben size dedim sesim kötü diye.
Tamam tamam bırak.
Ünlü görünce yumuşuyorum değil lan.
Dedim, sesim kötü dedim.
Ahmet Hacılar.
Bir dakika abi. Vallahi dekor bunlar. Kiralık. Allah sen Murat abi. Ya ben bunları geri vereceğim ya.
Bu sokak ve bu saatler benim için özeldir Ahmetciğim. Bilen bilir.
Abi sen beni ters bir yere götürmüyorsun değil mi?
Oğlum sen şimdi aşk acısı çekiyorsun ya.
Ha.
Sen sevdiğin kadınla tekrardan yüz yüze geldin ya.
Evet.
Seni çok eğleneceğim bir yere götüreceğim.
Hayır. Ulan sen beni yoksa öyle bir eve mi götürüyorsun? Starım lan ben. Biri fotoğrafımızı çekse Ahmet Kural öyle bir eve girirken görüldü. Yanında da iri kıyım bir adam vardı deseler ne yapacağız?
Tabii şimdi ben daha presentable giyindiğimden bir sıkıntı olmaz. Zaten ceketim de şeylerin ceketine benziyor. Beni en fazla pazarlama sorumlusu falan zannederler. Ama sen Ahmet, sen kurtulamazsın.
Hakikaten mi lan? Sakın ha!
Lan Ahmet ya, oğlum kelin ilacı olsa kendi başına sürer lan. Tamam seni seviyorum da o kadar sevmiyorum oğlum. Zaten ben hayatta kimseyi o kadar sevmedim. Ahmet? Lan arkadaş ya. Oğlum bunu yine açık bırakmışsınız. Bunu niye açık bırakıyoruz? Buraya insan düşer ya. Allah Allah.
Yerler mi lan? Starım lan ben. Ankara ile Kütahya sentezinden oluşmuş soluksuz bir kahramanım ben. Kimi düşürüyorsunuz? <laughs>
Lan Ahmet ne yapıyorsun orada ya? Oğlum buraya kapağını niye açık bırakıyorsun? Buraya insan düşer Ahmet ya. Hadi gözünü seveyim kalk gideceğiz. Daha Luna Park'a gideceğiz ya. Aa, sürprizi söylettin işte bana ya.
Yemin et. Gondolada bineceğiz mi lan?
Luna Park'a gidilir de gondola bilinmez mi lan? Balerinin eteğinin altından bile bakacağız. <laughs> Hadi oradan çocuk musun sen?
Melek! Melek! Melek!
Ulan Onurcuğum sendeki bu ne otobüs aşkıymış arkadaş. Söyleseydin bana ben Ahmet abinin arabayı patlatırdım. Ne güzel onunla giderdik. Hem şimdiki arabasına düz kontağa da gerek yok. Tehdit ederek kaçırabiliyorsun arabayı yani. Direnmiyor.
Kız gibi araba vallahi. Of. Gönlü varsa o da kaçar bizle. Birazcık kur yapsak yeterli.
Lan arkadaş bu araba ayağı bir kaldırdı. Pardon kardeşim. <laughs> Arabayı vurmakla tehdit edince kapıları kendiliğinden açıldılar. Hani böyle yaştan kemikleri falan kırılınca kaynamaz ya. O misal araba da öyle düşünüyor. Ya beni tamir edemezlerse diye kendini bırakıyor.
Özlem yaptım geldim buraya. Davranış bilimi inceliyorum. Söküp açacağım şöyle. İki tane önüm var.
Lan hani vazgeçmiştin o sevdadan? Tam kurtulmuştuk. Yine mi otobüs şoförlüğü ya?
Erdem zaten sunucu yaptım. Diğerlerine odaklandım. Bir uçağım yok hocam. Bir ikisine onlara hiç yapamam. Uçağına giderim ayrı koyuyorum. Kafamı koydum yaparım.
Onur senin bu yaşa kadar hayatta kalabilmen besin piramidinin ders kitaplarından çıkartılmasına sebep oldu. Müfredat değiştirmiş adamsın lan sen.
Sundum ben. Küçükken sular gezmiş. Annem de zemzem yıkarmışmış. Hep anlatır annem. Hiç duymadın mı siz zemzem yıkayan başka birine? O yüzden eşim ayrı olur benim.
Hey yavrum hey. Adam zemzemle gusül almış. Ben en son geçen ay kireçli suyla aldım gusülü. Aramızdaki fark bu denli açık işte.
Geçen ay mı? Münir'cim bak gusülsüz gezilmez. Ben sana söyleyeyim ağzın götüne kayar. Her işin ters gider ha.
Kim dedi gusülsüz geziyorum diye Cavit?
Gusülümü hala bozamadım ki ben. Sapasağlam duruyor. Hayır, bırak bozmayı. Sakatlayamadım bile. Haram bir kenarda dursun. Mekruhluk bile bir olayım olmadı benim son bir aydır Cavit.
Kusura bakma Münir abi ya. Ben seni incitmek istemezdim. Özür dilerim.
İncittin Cavit, incittin. Ben de isterdim her sabah gusül tazeleyen bir adam olayım. Haftanın 7 günü Münir olayım. Ben de isterdim ama yok. Ne yapacaksın? Yok işte.
Ya tamam sen de şey yapma ya tamam. Oğlum Cavit sen de niye böyle... Ya bu... La...
Şş, lan Onur, bu akşam gelsene benim barakaya. Münir abinle bir şey göstereceğiz sana.
Geliyorum. Niye gelmeyeyim ya?
Ne dedi lan, ne dedi?
Piston aşağı indi dedi. Lan arkadaş şaka yaptık ya. Oğlum ben piston aşağı inse ne olur lan? Bu piston nasıl bir şey ki? Ya şaka yaptık. Devam et.
Arka kapı.
Ne oluyor lan? Sen kimsin? Ne işin var benim evimde?
Ben de tam kaçıp gitmek üzereydim. Kaçarken beni tutarsan, ellerinin arasından kayarsam çok manidar olur.
Beni görmezden gelebilirsin Ahmet. Ben zaten takımdaki en iddiasız oyuncuyum.
Biz eski günlerin hatırına geldik Ahmet.
Bizi de yok say.
O zaman ben yanlış geldim. Normalde bu dördünün olduğu yerde soluğu alırım. O yüzden yanlış oldu.
Üf, la oğlum sizin yeriniz yok benim hayatımda ya. Vallahi bak. Ufaklık sen kal yavrum. Senin yerin ayrı. Siz dördünüz naşlayın hadi. Sen kal.
Ahmet abi seninle bir şey konuşmam. Kalkar mısın?
La oğlum ben kötü örneğim lan. Anti kahramanım ben. Yüzü maskeli, sesi hışırtılı, belalı adamım. Bana bir şey danışma, yürü. Hadi.
Kalk kalk kalk. Kalk ya.
Akıl mı vereceksin? Ulan plastik top kadar kıvrımsız beynimle sen bana akıl mı vereceksin bir de? Bir de ayağa kalk. Kalkıyorum lan ayağa hadi. Hadi.
Öyle mi ama ya? Kalk deme. Uyu uyu uyu.
Ha, rüyadayım he mi ben Onur? Yavrum yalnız ben öyle he deyince kalkamam ya.
Dürtüyorum ama kalkmıyorsun ki.
Ha. Ne yapıyorsun lan? Ne oldu lan? Onur, nasıl yaptın lan bunu?
Benim uyandırmakla geçiyor. Acı içkimi kabul et yani.
Ne istiyorsun lan?
Senin için çok takılıyorsun kafasına böyle şeylere. Sıfır hemen Ahmet abi.
Biri etkisiz biri mi elemandır Onurcuğum? Ne yapacağız şimdi burada, cebir bilgimizi mi tazeleyeceğiz?
Kafandaki ne kadar şey sıfır, güzel şey. Sıfırdan her şey mümkün. Ahmet abi, uyudun Ahmet abi.
Onur yavrum dürtme.
Hadi kalk gidiyoruz, uygulama göstereceğim.
Nereye gidiyoruz la? Ya Onur'um bizim ne işimiz var Küçükçekmece Eminönü otobüsünde ya? Oğlum Renk Bakkal'ın önünde 2 saat bekledik.
Oğlum kimse köye gider. Kimse uzar güzel. Ben otobüse neyse boşver. Senin kabul, benim senin istediğin var.
Eyvallah Onur'um. Özellikle senin tarafından fark edilmiş olmam kendime olan güvenimi bir kat daha arttırdı.
Ama yolu yani, tuttum mum değil, kırdın ceviz değil. Şimdi dikkat et, şekilsiz peşim siz hallesin.
Ulan görmüyorsun, konuşamıyorsun. Ölümcül bir durum yoksa düşünmüyorsun. 5 duyu organından en fazla ikisini kullanıyorsun. Sen bana akıl mı veriyorsun lan? He? Bana bak.
Aa,
Duracağın yeri bil.
Ahmet abi görme ki sıfırlama sen kendine.
Ha. Ancak kaybedeceğin bir şey kalmadığında en yükseğe zıplarsın diyorsun öyle mi?
Değil mi? Zihnin sıfırladı, orijinal. Şayet kendine ilerlemeye başladı. Sen sıfırlaman lazımdır.
Ne yapayım, eve gidip yatayım mı? Yuvarlanayım mı?
Yok yok, siz kendine kamur kaldır.
Ne yapayım, burnumu sürsün? Nefsim mi eğiteyim, dik mi oturayım oğlum? Adam mı oluyorsun kısaca, ne diyorsun lan?
Kendine garip misiniz? Konuştuğumu çözüyor musun? Yani sen arıza da yok. Ne oldu abi? Neyin hayırdır?
O nasıl fren koydu lan öyle, fırladım ayağa, durduramadım kendimi. O saatten sonra da geri gelip oturamazdım. Sanki inecekmişim gibi kalkıp ayağa atladım açık kapıdan. Erkekliğe bok sürdüremem Onurcuğum. Bakıyorlar.
E abi?
Bana ulan bakmıyorlarsa duracağım. Dalağım şişti. Hala koşuyorum.
Ya kim diye baksın sana?
Bakacaklar lan tabii. Starım lan ben.